İnsan doğasının derinliklerinde yaşamın dengesini açıklayan iki kuvvet bulunur. Eros ve Thanatos. Freud'un bu içgüdüleri yin-yang teorisinin psikolojik bir yansıması olarak değerlendirilebilir. Yin-yang, evrenin zıtlıklarla dengelendiğini savunur. Eros, yin-yang'ın aydınlık tarafı olan yang ile örtüşür. Yaşama, yaratma ve sevgi arzusunu temsil eder. Bu güç, insanı umuda çeker ve üretici enerjisiyle hayatı besler. Thanatos ise karanlık taraf olan yin ile örtüşür ve yok olma, yıkım dürtüsünü ifade eder. Bu iki kuvvet çatışırken birbirini tamamlayarak yaşamı anlamlı kılan bir denge oluşturur. Unutma, hayat iniş çıkışlarla doludur ve bu döngüler kaçınılmazdır. Önemli olan her şeye rağmen devam edebilmeyi başarmaktır. Sonunda diyeceksin ki, iyi ki pes etmemişim.